Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Hello dergisine verdiği yeni pozlar sosyal medyaya düştü. Sen Çal Kapımı dizisinde rol alan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in verdikleri pozlar sosyal medyada olay oldu. İkilinin pozları yine akıllara sevgililer mi sorusunu getirdi. Erçel ve Bürsin'in fanları fotoğrafların altına yorum yağdırdı. Birbirinden özel güzel fotoğrafları bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone